Misafirimiz var. O misafiri sizlerle tanıştırmak istiyorum şimdi. Burada. Nasıl, beğendiniz mi? Evet arkadaşlar, yeni bir güne tekrardan hoş geldiniz. Bugün tekrardan güzel bir küçük bir tur yapmayı planlıyorum. Ama sizlere bir sürprizim var. Küçük bir misafirimiz var. O misafiri sizlerle tanıştırmak istiyorum şimdi. Bakınız. Misafirimiz burada. Nasıl, beğendiniz mi? Kendisi de ilk defa tura çıkacak arkadaşlar. İsmi de Pincur. Kedimiz bizim bu. Daha yavru. Hazır yavruyken alıştırmak istiyorum ben de kendisine. Biraz motorla gezmeyi. Arabayla birkaç yere gittik ama motorla ilk defa gideceğiz. Sosyal medyada görüyorum bazıları kedilerini alıştırmışlar bisikletle veya işte sırtında gezdirmeye, motorla gezdirenler de var. Hatta dünya turu yapan da vardı galiba. Şimdi arkadaşlar ben de hazır kedimiz ufakken ben de böyle şeyler alıştırmak istiyorum. Bizlerle beraber yola çıksın, gezsin. Henüz daha tasmayla gezdirmiyoruz. Sokaklara alıştırmadık henüz. Ama ileride onu da alıştıracağız. Tasmalı tasmasız bizimle gezmeye alışsın. Ama şimdilik böyle kapalı bir çantası var. Bu çantayla bizimle gezecek. Beraber ufak bir tur yapacağız. Kendisini de korkutmak istemiyorum. Pincur Hanım, korkunuz yok değil mi? Korkmanıza gerek yok. Güvenlik kullanacağım ben. Tamam mı? Sizin düşüncelerinizi alabilir miyiz? Lütfen düşüncelerinizi alalım. Yorum yok arkadaşlar. Herhalde yolu çok merak ediyor. Evet arkadaşlar, şimdi hazırlanalım. Yolumuza başlayalım. Arkadaşlar Pincur henüz daha 3 aylık, bilemedin 4 aylık bir kedi. Daha yavru yani. Hazır yavruyken böyle şeyleri eğitmek çok daha kolay olacaktır.
Evet arkadaşlar, turumuza başladık. Çok uzaklaşmayacağız. Kediyi hemen daha ilk turumda tedirgin etmek istemiyorum. Şu anda ne durumda göremiyorum ama inşallah rahattır diye düşünüyorum. En azından içeride sarsıntı olmadığını hissediyorum. Sarsıntı olursa demek ki tedirgin olmuştur anlamına geliyor. Şimdi arkadaşlar ben daha evvelden 15 sene kedi besledim. Daha evvelden başka hayvanlar da besledim. Karışık. İşte babam iş yerinde köpekler vardı. Arkadaşın köpekleriydi ama biz de bakıyorduk. Sonrasında işte ne bileyim balıktır, muhabbet kuşudur, tavşandır. O tarz şeyler falan da kısa dönem besledim. Kedi beslemeden önce muhabbet kuşları 2 tane besledim. Uzun yıllar boyunca muhabbet kuşumuz oldu. Bunlara ailecek baktık. Kız kardeşim ve ben en çok ilgileniyorduk. Sonrasında kedi beslemeye başladık. Kız kardeşim sokaktan bir kedi kurtarmıştı. Adını da Yumak koymuştuk. Ara sıra Yumoş diye çağırıyorduk. 15 sene baktık arkadaşlar o kediye. Maalesef işte yaşlandığı için hayatı sona erdi. Sonrasında tabii ki kediye fazlasıyla bağlandığım için bir de hayvan beslemek istemedim. Uzun bir süre hayvan beslemek istemedim hatta yani. Çok rahat diyebilirim ki en azından 10-15 sene hayvan bakımına ara verdim arkadaşlar. Gel zaman git zaman işte sonra eşim de tabii ki ara sıra o da hayvan bakmak istediğini, kedi bakmak istediğini, beslemek istediğini dile getiriyordu ama tabii ki evde ikimiz başa çıkar mıyız, çıkamaz mıyız bilemiyorduk. Sorumluluğu da çok fazla arkadaşlar. Ondan dolayı ben de en azından kedinin hiçbir şey eksik olmasın veya atıyorum rahatlığında bir eksiklik olmasın diye yani çok fazla şey yapamıyordum, güvenemiyordum kendime. Zaten 15 sene daha evvelki kedim olan Yumağa bakmıştım. Ölümüyle tabii ki kolay geçmedi arkadaşlar. Çok seviyorduk, ailecek seviyorduk, herkes seviyordu. Ondan dolayı yeni bir hayvan bakımına, kedi bakımına atılmak istemiyordum. Neyse, eşim ondan sonra ısrar etti. Yani işte ben ilgilenebilirim, ben bakabilirim, sana çok fazla sorumluluk düşmeyecek diye. Ufak bir anlaşma yaptık. Tabii ki yani sonuçta anlaşma işin şakası. Sonuçta ben de şey yapacağım, destekleyeceğim bakımını. Temizliğidir, mamasıdır, yıkanmasıdır, şudur budur. İşte tırnakların kesilmesi, artık bir bilimum kedide ne yapılması gerekiyorsa zaten bunları gerçekleştirmek için zaten yardımcı olmaya çalışıyorum ben de eşime. Önceki kedimi yani Yumağı sokağa alıştırmıştım. Sokakta istediği gibi kendisi gezebiliyordu. Tasmasız geziyordu hatta. Bazen eve çağırıyordum.
Daha doğrusu her gün eve gelirdi. Yani %99 her gün eve gelirdi. Çünkü maması, şeysi, suyu falan her şey bizde. Gelirdi, beslemesini falan beslenmesini yapardı. Ondan sonra tekrardan dışarı çıkardı. Geceleri de %80 iş yerinde kalırdı. O şekilde alıştırmıştım. Yani arkadaşlar sokakta gördüğüm zaman çok rahat yumakla tasmasız gezebiliyordum. Hatta kendisinin gezmesine çok da güveniyordum. Yani arabaların altında kalmaması için her türlü eğitimi vermeye çalıştım. Yani arabalardan korkutmaya çalıştım. Yani ezilmemesi için. Öyle bir şey başına gelmedi Allah'tan. Eve de kapatmak istemiyoruz. Yani ev ya da iş yeri olması önemli değil arkadaşlar. Sürekli kapalı kaldığı zaman bir hayvan ne olduğu önemli değil. Yani kedi, köpek veya başka bir şey. Yani bu hapis hayatı oluyor onlar için. Dolayısıyla sokağa alıştırmak lazım. Özellikle bahçeli eviniz falan varsa bu tarz şeylerden yararlandırın arkadaşlar. Hayvanlarınızı bahçeye alıştırın. Tabii ki sürekli başında durma fırsatınız olamaz yani. Bu böyle bir şey mümkün değil. Ama alıştırırsanız zaten kendisi geziyor. Kendi bir arkadaş grubunu da ediniyor. Benim eski kedimin bir arkadaş grubu da vardı. Onlarla birlikte geziyordu. Güzel vakit geçiriyordu. Bazen de arkadaşlarını bize de getiriyordu. Onlar da bizim kedinin mamalarından faydalanıyordu. İşte böyle arkadaşlar. Aynı şekilde Pincur'u da alıştırmak istiyorum. Pincur sokağa alıştıkça kendi özgürlüğü de yerinde olacak. Daralmayacak, sıkılmayacak. Haliyle tabii ki ev ortamında da daha rahat edecek. Sürekli bir kaçma girişimleri olmayacak. Ve buna ek olarak tabii ki hazır şimdi yola da alıştırmak istiyorum. Ben yalnız çıktığımda ve eşimle artçılı çıktığımda Pincur bizimle gelebilir. Buna alıştığı vakitte güzel vakit geçirebiliriz hep beraber. Kendisi de tabii ki biz gezdiğimiz sırada evde kapalı olmasını istemem tabii ki. Sanırım biraz tedirgin olmaya başladı. Alışık değil arkadaşlar tabii ki. İlk zamanlarda böyle şeyler olabilir. Yani kısa turlarla şeylerle alıştırmak lazım. Sonrasında kendiliğinden zaten daha uzun yollar için daha rahat bir konuma erecektir. Biraz sakinledi galiba.
Şu anda çok hareketlerini hissetmiyorum. Özellikle kediyle yola çıkıldığı zaman tabii ki bunun tuvaleti vesaire falan da olabiliyor. Alıştırmanız lazım. Sokakta tuvalet yapmaya alışık değilse tabii ki portatif tuvaletler şeyleri yanında taşımanız gerekiyor. Ben tabii ki şimdi kısa bir tur yaptığım için böyle bir şeye ihtiyaç yok ama uzun turda tabii ki buna dikkat edeceğiz. Özellikle zaten gezmeye, tasmalı tasmasız gezmeye alıştırdığımız vakit zaten buna da ihtiyaç olmayacak. Gidecek kendi ihtiyacını dışarıda kendisi giderecek. Büyük sabır gerektiren bir iş arkadaşlar. Ben yumağı yetiştirdiğim zaman bu konuda çok zorlanmıştım. Özellikle tasmayı kediler hiç sevmiyor. Sürekli boynundan çıkarmaya çalışıyor. İşte ipinin mesafesinin farkında değil. Normalde köpeklerde tasmayla gezdirdiğiniz vakit işte ipi zorladığınız vakit veya atıyorum yavaşlattığınız veya çektiğiniz vakit veya ip bittiği zaman köpek bunu zaten birincisi ikincisi de bilemeden üçüncüsü de artık anlıyor ve sonuçta bu sınırlarını bu şekilde ölçebiliyor. Ama kedide öyle bir sınır yok arkadaşlar. Yani çok özgür bir hayvan. İsterseniz siz 10 metre tasmayla gezdirin. O 10 metresi bittiği vakitte tekrardan devamını zorlamaya çalışacaktır. Özellikle bir koşma halinde oluyorlar ilk başlarda. Sürekli bu ipten ve tasmadan kurtulma amacıyla. İp bittiği vakitte de bu sefer tabii ki ipi koparacak derecede de şey yapıyorlar, zorluyorlar yani tasmasını. Maalesef öyle bir zorluklarla şeylerle uğraşacağız. Ama alışacaklar arkadaşlar. Alıştıkça da zaten ondan sonra çok daha rahat bir yolculuk geçireceğimize inanıyorum. Yine aynı mahalleye girdik ama bu sefer farklı bir sokaktan deneyeceğim gitmeyi. Sağdan yukarıdan gitmiştik. Şimdi soldan gidelim. Bu yolu bir deneyelim şimdi. Pincur'un tekrar rahatsız olduğunu hissetmeye başladım. Ara sıra miyavlıyor. Rahatsızlığını belirtiyor. Ama bunlar normal arkadaşlar. Zamanla alışacak. Çok da sarsmadan gezdirmeye çalışıyorum. Çünkü bu mahallenin yolları da kaldırım taşı olduğu için çok da pürüzsüz değil. Tümseklerden de yavaş geçmeye çalışıyorum ki kedinin içine bir korku girmesin. Çünkü bir kere şey yaptı mıydı, hoşuna gitmedi miydi? Yani özellikle çok büyük bir korku içine girerse o zaman ne yaparsanız yapın alıştıramazsınız arkadaşlar. Yani o yoldan nefret edecektir, sizinle gelmek istemeyecektir. Bunu Yumak'ta şöyle görmüştüm. Özellikle gittikleri yerleri de çok hissediyorlar. Yani hisseden ki hayvanlar bunlar. Veterinere gideceğimiz zaman hemen anlıyordu yani. Normal şartlarda kediye herhangi bir işaret vermiyordum. Yani veterinere gideceğimizi hissettirmiyordum. Ama kedi işte nereden anlıyorsa Veterinere gideceğimizi anladığı anda kaçışmaya başlıyordu. Sepetine koyduğumda da tabii ki arabayla götürüyordum. Sepetine koyduğumda da sepetinde rahat durmuyordu. Bu sefer tabii ki iğne vesaire yapacağız. İğne olmamak için elinden geleni yapıyordu. Sepetinden çıkmıyordu. İğnesinden sonra tabii ki geri döndüğümüzde o gün akşamına kadar benimle küslükü yarışına giriyordu. Yani arkadaşlar hayvanların da duyguları var, hisleri var. Bu duyguların hislerine göre normal bir hitap etmemiz gerekiyor. Davranışlarımızı normal yapmamız gerekiyor. Ürkütmememiz gerekiyor. Evet, bence bu kadar kısa bir tur yeterlidir düşünüyorum. Pincur ile turumuz hoşunuza gittiyse arkadaşlar beğen yapın, like yapın, abone olun. Özellikle yorum alanına içerik olarak devam gelip gelmemesi hususunda yorumlarınızı yapabilirsiniz. Ben kediyi alıştırmaya devam edeceğim arkadaşlar. Abone değilseniz lütfen abone olun. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere.